Merhaba, ben Ayla. Kendime özel bir hesabım yok, o yüzden buradayım. İşte annem. Siz ona Gülü de diyebilirsiniz. Lisedeyken edebiyat öğretmeni koymuş adını, öyle de kalmış. Neyse, bu başka bir hikaye. Bugün annem beni bir kafeye getirdi, poz verecekmiş. Annem influencer'mış. Ama gerçek star kim? Farkında değil bence. Ben tabii ki. Çünkü uykum yoksa içerik de yok. Garibim yorulmadan şu içeriği çekseydi bari. Şimdi kafasında bin bir türlü poz dönüyor annemin ama benimle eğlenmeyi de ihmal etmiyor. Kıyamam, ben uyuyayım diye çabasına bak annemin. Bırak beni anne, kim daha balıkmış göstereceğim onlara anne. Ve uykuya yenik düştüm, dayanamıyorum, ne yapayım kollarına. Annem mi? Hemen açı ayarladı, takım göstermeye çalıştı. Dik gelen güneşle. Bu arada annemin dergilerle poz verdiğine bakmayın. Önceden kitap kurduymuş. Ve uyandım. Açım, açım, açım. Neyse, gün bitti. Annem pert, ben pert.